Evet, merhabalar herkese. Bugünkü konumuz iyi bir eğitmeni nasıl anlarsınız? bin dokuz yüz doksan ikiden beri dövüş sanatları içerisindeyim. Uzak Doğu dövüş sanatlarında sadece Wing Chun değil, Uzak Doğu dövüş sanatlarıyla ilgilenen spor salonlarının neredeyse Ankara'dakilerin tamamını te- tecrübe ettim. Ve birçok eski insanı da tanıyorum. Ee, baktığınızda belki, e, yaş olarak kırklı yaşlarda olsam da otuz ikinci seneme yaklaştım dövüş sporlarında. Ee, böyle olunca iyi bir eğitmen nasıl olur sorusuna size birkaç tüyo ve biraz bakış açımdan bahsedeceğim. Ee, bundan neden bahsedeceğim? Kendi öğrencilerim, yakınlarım, yani beni Ankara'da bulamadıklarında başka şehirlere gittiğinde ders alabilecek nitelikte bir salon aradıklarında bana sormadan eğitimini gözlerinde tanımlayabilip, e, onu bir sınıflandırma gibi düşünün. Sınıflandırıp ders alınıp alınmayacağı, e, ondan, e, beyinlerinde en azından bu görüş oturacak. Yani bu şahıstan ders alınır mı alınmaz mı diye bir görüş beyinlerinde olacak. E, bu da onların en azından bakış açılarını biraz daha genişletecek. Bir defa eğitmenin muhakkak bir hocası olmalı. Yani yeni nesil eğitmenlere bakıyorum. Eğitmenin hocası yok. Yani hocası kim belli değil. Hiçbir yerde yazmıyor. Kendisi söylemiyor. Ders aldığı yer belli değil. Ve baktığınızda özünde sadece popüler olan dövüş sporlarının hangisi popülerse o yıl onun eğitmenliğini yapıyor. Eğitmenlik için herhangi bir, e, geçmişi yok. Belge demeyeceğim çünkü Türkiye'de belge bitik. Yani bugün Wing Chun'un bile bir eğitim seminerinde devlet bu işe el attıktan sonra eğitmen belgesini veriyorlar ve veren kişilerin eğitmen olduğu şüpheli. Biz bu işi ilk yapanlardanız ama bizden herhangi bir buralara davet edilmedi. Sertifika için bizden onay alınmadı. Bir şeyler politik hale geldiğinde, e, siyaset işin içine girdiğinde, hele bir de maç, yarışma ve ideolojik görüşler varsa o sistem yavaş yavaş, e, banallaşıyor ve bitiyor. O yüzden benim şu an resmi olarak herhangi bir kurumla irtibat, iletişimim yok ve birlikteliğim de olmadı, olmayacak. E, bunu da bir kenara not olarak koyayım. Çünkü Diğer ülkelerde devletler müdahale etmez, destek olur, kalitenin artmasına odaklanır. Bizde kalite nasıl düşürülür ona odaklanılıyor. Yani adam eğitim semineri diye seminer eğitimi açıyor. Ee, resmi kurum. O kuruma davet edilen eğitmenin kim olduğu belli değil. Girenler iki üç saat oraya katılıyor, ders dinliyor. Usta eğitmen olarak oradan çıkıyor. Ya bu bodybuilding değil. Bu bir atletizm değil, kurallara dayalı. Bu bildiğiniz bir sanat. Yani siz üç saatte birini ressam yapamazsınız. Aynı bunun gibi düşünün bunu. Ya da kimse üç ya da dört saatte Fazıl Say gibi piyano çalamaz. Anlatabiliyor muyum? Bir sanat var işin içerisinde. Tecrübe var. Öğrenilen bilginin zaman içerisinde yedirilmesi ve uygulanabilmesi var. Onlar diyor ki biz sertifikamızı alalım. Hazır ortam popüler. Biraz reklam yaparız. üç beş tane adam gelir. Onlara biraz felsefi cümleler kurarız. Sanatsal ve felsefi cümleler eşliğinde çenemizi çalarak üç beş ay aidat alırız. Birkaç özel ders yaparız. E, günü kurtarırız diye bakıyor. Hayat bu şekilde değil. Ve bizim mesleğimiz de bu şekilde aslında ilerlemiyor. Bu şekilde olanlar her dönem çıkıyor ve her dönem bitiyor. Ama maalesef hep yenileri çıkıyor. Çıkanlar bitiyor ve hep bir yenisi daha çıkıyor. İyi bir eğitmen hocası olmalı. Öğrettiği dövüş sanatında bir geçmişi olmalı ve ismi az çok bilinmeli. Bu işleri, yani dövüş sanatlarını, Wing Chun yapıyorsa Wing Chun, karate yapıyorsa karate, hangi amaçla gidecekseniz o amaca uygun olmalı. Sokak için gidecekseniz sokakta uygulayabileceğinizi ya da uygulayabilecek misiniz aldığınız eğitimde muhakkak eğitmeninize bunu sorun. Ya da ders alacağınız kişiye. Ben bu işi sokakta öğrenmek istiyorum ya da sokakta uygulamak için sizin kursunuza katılmak istiyorum gibi bir cümle kullanın ve onun görüşlerini muhakkak alın. Amacınıza uygun mu? Ya da maça katılacaksanız işte hocam ben maça katılacağım, derdim milli olmak ya da derdim bölge şampiyonalarına katılmak ya da kendimi ringde denemek ve benzeri gibi amacınızı da muhakkak ders almak istediğiniz eğitmene bildirin. Bu amacınıza uyuyorsa burada da sıkıntı yok. Bir sonraki aşama, kursa kaydoldunuz, eğitmen derslere düzenli giriyor mu? Bu en önemli konu. Ben yıllardır dövüş sporlarıyla uygula-, e, dövüş sporlarıyla ilgileniyorum. Diğer dövüş branşlarının hocalarını da az çok tanıyorum. Ama İş psikolojisi midir bu yoksa bezginlik mi diyelim? Dövüş sanatları eğitmenleri düzenli olarak antrenmanlara iştirak etmiyor. Yani dersine girip çıkmıyor. Adam derse giriyorsa çıkıyor, eline kahvesini alıyor, kapının önünde oturuyor ders saatinde. Aşağıda öğrenciler çalışıyor ya da başka bir şey oluyor. Geç kalıyor. Dersten erken çıkıyor. Evet, herkesin işi olabilir. Ben benim de bazen aksattığım oluyor, şehir dışına çıkmam gerekiyor vesaire. Ama düzenli olarak, nizami olarak dersime muhakkak giriyorum. Saatinde giriyorum, saatinde çıkıyorum. Özel derslerimde ise randevuma muhakkak uyuyorum. Eğer özel ders randevularımda bir aksilik olursa bir gün önceden muhakkak dersin iptal olacağını şahsa bildiriyorum. Eğer şahıs gelemeyecekse bana bildirmesini istiyorum. Bir şeylerde nizamiyet olmazsa o işte ilerleme olmaz. Aynen bu devamlılık gibi. Nizamiyete uyacak eğitmen bulabiliyor musunuz? İnsanlık hali bir ders gelmeyebilir. Ama bunu sürekli olarak yapıyorsa ortada sıkıntı vardır. Yani eğitmen derslerine düzenli olarak giriyor mu? Bu çok önemli. Burada önemli bir husus. Bir diğer konu, eğitmen istekli mi derste? Yani ben hep şunu söylerim. Bir eğitmen derste öğrenci gibi çalışabilmeli. Öğrenciymiş gibi antrenman yapabilmeli. Bazen kendini denemeli ve hatta öğrencilerin çalışabilmesi için kendinden ödün verip kendini yıpratacak programlar ya da kendini yıpratacak hareketler yapabilmeli. Bazen öğrencinin dayak yiyen e, rakibi olabilmeli. Bazen öğrencinin onu yere fırlattığı olabilmeli. Bazen ise öğrenciye saldırıp öğrencinin blok almasını karşılayabilmeli. Yani eğitmen demek sen şimdi şu hareketi yap deyip düdük çalmak değildir. Ya da kenara çekip izlemek değildir. Bu da bir başka unsur. Eğitmenin yine önemli unsurlarından biri psikolojik unsur. Eğitmenlerin geneli toy olduğu için ve özgüvenleri eksik olduğu için öğrencileriyle bireysel mücadeleye girerler. Bireysel mücadele nedir? Kendisinden daha iyi olduğunu tahmin ettiği kişilere karşı kötü davranma ve onunla ilgilenmeyip onunla bireysel mücadeleye girip ona haksız yere eğitim amacı dışında vurmaya çalışması Eğitmenin pasifliğini ve öğrenciyle bireysel mücadeleye girdiğini gösterir. Bireysel mücadeleye giren bir eğitmenin özgüveni tam değildir. Özgüveni tam olmayan eğitmen size bir şey veremez. Yani öğrenci iki yüz kilo da olsa, boyu üç metre de olsa bireysel mücadeleye giren bir eğitmenle ders almayın. Bir yere bir öğrenci geliyorsa eğer, o öğrenci eğitmene para verip dersine iştirak ediyorsa zaten eğitmenin üstünlüğünü kabul etmiştir. Eğitmenin üstünlüğünün kabul edildiği bir ortamda eğitmen buna rağmen bireysel mücadeleye giriyorsa o eğitmenden ders alınmaz. Lakin öğrenci güç pozisyonuna, bedensel pozisyonuna ve benzeri etkenler, yani geçmiş dövüş sanatları geçmişiyle eğitmene üstünlük sağlıyorsa o zaman eğitmene yol açıktır. Ama bireysel mücadele, öğrencide sıkıntı yokken eğitmen bunu açıyorsa o eğitmenden ders alınmaz. Bu da yine ayrı bir unsur. Ayrıca öğrencilere gereksiz sertlik yapıyorsa, kendini yukarıda görüp üst perdeden öğrencilere konuşuyorsa bunun saygısal olarak problemi vardır. Dövüş sanatlarında saygı esastır. Bireylere saygı duymayan bir insanın dövüş sanatlarına da güvenilmez. Ya benim otuz ikinci senem, ben hala insanlara, kendimden yaşı küçük olanlara gayet nizami ve düzgün hitap ederek hiç kimsenin kalbini kırmamak için elimden geleni yapıyorum. Hatta yaşı benden büyük olanlara kendilerini iyi hissetsinler diye abicim diye hitap ediyorum. İsmini zikretmiyorum. Bu benim onlara gösterdiğim saygı. Ha ben mütevaziyim, saygı da gösteriyorum. Saygısızlık görürsem de gereğini yaparım. Ama eğitmen saygısını göstermeden ya da öğrenci iyi niyetliyken dozaj aşımı sertlik yaparsa onun yine bu tecrübesizliğinin göstergesidir. Bunların dışında eğitmen hakkındaki görüşlerin çok bir önemi yoktur. Yani forumlara baktığınızda yazan şeylerin çok bir önemi yoktur. Lakin kapanan bir site var benim hakkımda, orada bir yorum yapılmıştı. İnanın çok canım sıkılmıştı. Ee, Ben hani en yakın arkadaşlarımdan iki tane kız öğrencim var. Ve Ali diye bir asistanım var. Ali ile latsa yaparken Ali'ye darbe vermiştim. Yani nasıl görüldü bu? Dışarıdan birisi mi izledi ya da derse deneme amaçlı mı geldi şahıs? İnternete aynen şu yorumu yazmış. Kızlara hava atmak için öğrencilerinin kasıklarına tepen eski kickboks hocası. Ben hayatımda kickboks yapmadım. Ve ben o yorumu o öğrencilerime ve yani arkadaşım olan kız öğrencilerime okurken ben utandım ve kızlar kahkaha attı. Ne kadar komikti ve benim üzülmeme de kahkaha attılar. Yani işin garip yanı, insanların beni tanımadan hakkımda ön yargıyla salona gelmesi bile beni üzer. Bunlara dikkat etmek gerekiyor mu? İnternette yazan yorumlara bakmak, iyi yorumlar yazdırılır, yazılır. Bir sürü yazıyor iyi yorum. Ama bir tane kötü yorum geliyor. Bütün karizmanızı alıp götürüyor. Buradan anlaşılacağı gibi şahsı bizzat tanımadan yapılan yorumlara bakmayın. Derse gidin, izleyin. Nasıl ders verdiğini görün. Gerekirse deneme amaçlı katılın. Gerekirse bir ay abone olun. Bir ayın sonuna kadar takip edin. Buna göre karar verin eğitmenle bir birebir irtibat içerisinde olarak. Ve sonra ilerleyişinizi gözlemleyin. İlerlerken öğrendiğiniz hareketler üzerinde biraz biraz hareketleriniz oturuyorsa bu güzel bir şey. Ama hiçbir şey öğrenemediğinizi düşünüyorsanız ya da çok şey öğrenip hiçbir şeyi algılayamadığınızı düşünüyorsanız yine de bir gözlemleyin durumu ve hatta eğitmenle bu durumu konuşup yorum alın neden böyle diye. Öğretme yöntemi mi bu? Yoksa ortada bir eğitim zafiyet, zafiyeti mi var? Yine bunlar da e, aynı durumlar söz konusu. Yani bireyin burada bir süzgeçten geçirmesi gerekiyor yaşadıklarını, ne olup ne bittiğini. Eğitim verilen yer üzerine ise şöyle bir anlatı gerçekleştirebilirim. Uçar Spor Eğitim Merkezi vardı. Ee, doksanlı yıllarda Sigun Korkmaz Şimşek orada ders veriyordu. Ondan öncesinde Ulus'ta Taypen Spor Merkezi'ndeydik. Daha sonra Uçar Spor Eğitim Merkezi'ne geçtik. Dış kapı gibi bir ortam. Şimdi Uçar Spor Eğitim Merkezi ile Ulus'ta Taypen'de Taypen tabii eski Taypen, şu an Batıkent'teki büyük Taypen değil. İkisinde de e, şartlar çok iyi değildi. Hatta Ankara'da spor salonu yoktu yani. Düşünsenize. Bilkent Sports vardı. Mithatpaşa'da Bilgin Spor Merkezi vardı. Savura'ydı e, galiba e, Mithatpaşa'da. Orası vardı ve dövüş salonu olarak Ulus'ta bu iki salon vardı. Başka salon yoktu. Şimdi bu yokluk içerisinde, yani düşünün, daha sonra Twin Towers'lar, Spor Met'ler açıldı ama onlar da kapandı. Bizler kötü şartlarda, yani iyi şartlarda değildi o dönem. Yani olasılık olarak, malzeme bulma olarak da şartlar iyi değildi. Sadece salon, hani salonun dış kapıda Ulus'ta olması değil. Salon sahipleri iyi şeyler yapmaya çalışsa da yapamazdı. Çünkü yapacak bir ortam ve malzeme yoktu. Aslında salon kültürü de yoktu Türkiye'de. Yani salona girinsin, öyle tatami zeminler döşensin, sıcak su akan duşları olsun. Yoktu böyle bir kültür. Salon denildiğinde akla betonun üzerine halı flex serilmiş, askıların duvara çiviyle çakıldığı, üstünüzü değiştirip antrenmana harala kürele girdiğiniz boş bir alan akla geliyordu. O dönem çocuktum ve Wing Chun'u çok sert çalışabilecek kapasitede değildim. Ama orada yaptığım antrenmanlarda sınırlarımı zorlamayı seviyordum ve o antrenmanların havası farklıydı. O havayı Kızılay'daki merkezimize taşıdım ben. Yani duş alabileceğiniz bir ortam var. Evet, lüks değil. Geniş bir alan var ve yere düştüğünüzde sakatlanmayacak kadar yer yalıtımlı olmuş. Yani tatami, altında lambiri, lambirinin altında strafor gibi üç kademeden oluşmuş bir çalışma zemini var. Geniş bir alan. Burada rahat rahat antrenman yaptığımda bu eski tarz, old school dedikleri eski tarz dövüş antrenmanlarını bu salonda yapabilmekteyim. Ama Çayyolu'nda bir merkez açtık. Ben oraya alışırken çok zorluk çektim. Çekmemdeki en büyük neden gelenlerin zaten sert çalışmak istememeleri ve ortamın gereğinden fazla aydınlık, gereğinden fazla e, lüks oluşuyla alakalıydı. Yani antrenmanlarınızın sertliğini etkiliyor ortamın havası. Salona ısınmak da önemli. Salondan dövüş havası bekleyin. Lüks bir hava beklemeyin. Yani size lüksü ve rahatı hissettiriyorsa o yer, orada dövüş antrenmanı yapamazsınız. Orada masaj salonu varsa soyunma odasında, sauna varsa, yüzme havuzu varsa orada Wing Chun yapamazsınız. Çünkü diğer şeyler sizin aklınızı çeler ve o ortamda sert antrenman yaparak dışarıdan farklı görünmeyi kimse istemez. Ve meraklı insanların sorularıyla muhatap olmak da kimse istemez. Çalışma antrenmanı yaptığınız yerler izole olmalı, rahat olmalı ve başka lüks olmamalı. Mümkünse başka lüks olmamalı. Stüdyo tercihi en güzel olanı. Yani bir dövüş stüdyosu olması çalışma alanının en güzel olanı. Çalışma alanına da eğer ısınırsanız ne ala size. Burada ekleyebileceğim başka bir şey var mı? Ekleyebileceğim. Eğer aklıma gelirse yine ayrıca anlatırım ama şimdilik bu kadar. Bunlar, bu anlattıklarım şimdiye kadar edindiğim tecrübeler neticesinde ortaya çıktı. Eğitmenin geçmişi, antrenmana düzenli girişi ve size ne verdiği en önemli etkenler. Dövüş sporlarında federasyonla bir eğitmen ne kadar içli dışlıysa o kadar e, antrenmanlar soft geçer. Federasyondan uzak olan dövüş sporları e, okulu bulmanızı tavsiye ederim. Gerçek bir eğitim için. Tabii ki maça hazırlanıyorsanız bu tam tersi olacak. E, böyle. Aklıma gelenler şimdilik bunlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki kayıtta görüşürüz.